Günaydın, selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bahçedeyiz. Uğraşıyoruz. Birkaç gün yokluk buralarda. Şimdi ıspanaklarımız ve tere roka ile ilgili demiştim zaten, bilgi vereceğim. Ne yapacağız, ne edeceğiz, nasıl oluyor diye. yedi Kasım tarihinde e, biz bu arkadaşları tohumlarını attık. Bugün e, yirmi iki Kasım, yani yaklaşık olarak on beş gün geçmiş aradan. on beş gün geçtiğinde durum şu. Bakın zaten net bir şekilde görebiliyorsunuz. Birçoğunda böyle e, filizlenmeler, ondan sonra baya baya böyle tohumlar patlamış, çıkmış vaziyette çoğunlukta. Yani şuralarda da net bir şekilde görebiliyorsunuz. Şimdi bununla ilgili <clears throat> şu an şöyle kazandığım bir tecrübeyi hemen söyleyeyim. Yani işte <laughs> bilmemekle ilgili bir problem ya da işte nasıl diyelim, işin kolayına kaçmak. Şimdi dikkat ederseniz bakın mesela şu çok ciddi bir öbek olmuş burada böyle. <clears throat> Ondan sonra mesela şurası yine çok ciddi bir öbek olmuş. Sonra bakın şu dipteki yine çok ciddi bir öbek olmuş. Ama mesela bakın şurada mesela iki üç tane. Burada yine üç beş tane. Şu aralardakiler yine öyle. Ama böyle bazıları <laughs> böyle bir sürü bir sürü olmuş. Bu biraz işte işi aceleye getirmekten veya işte artık bilmemekten mi denir? Biraz fazla boca ettim tohumları koyarken. Fazla olunca da böyle çok dip dibe çıkmış oldu. Yani e, aslında bu kadar küçük bir tüpün içinde, yani şöyle parmağımı getirirsem daha net görebilirsiniz. Yani boyut olarak ne olduğunu. Şöyle bir, iki, iki veya üç santim maksimum. Şöyle üçe üç bir tüp genişliği var bunun. Yani buna bu kadar çok e, dökünce tüpte şey olmamış. Yani yarın öbür gün bunu nasıl çıkaracağız? Ya çıkarken nasıl olacak? Sıkıntı yaşayabiliriz diye tahmin ediyorum. Ama mesela şöyle üçer dörder tane olması. Yani en fazla beş tane tohum atsak galiba yeterliymiş. Ben bazılarında böyle elim kaydı, sekiz dokuz tane attım. Ama şu an şunu görüyoruz. Bu yaklaşık bir beş gündür falan çimlenme, böyle çıkma evresi başladı. Ben dedim biraz daha gün yüzüne çıksınlar öyle. Yani bu şu demek oluyor arkadaşlar. Bir tere, bir roka veya işte bir ıspanak ektikten yaklaşık olarak on gün, on beş gün arasında böyle toprağın altından kendini çıkarmış, filizlerini göstermiş bir vaziyete geliyor. Ha tabii biz bunu şu an hemen bu şekilde alıp toprağa koymayacağız, ekmeyeceğiz. Ne yapacağız? Biraz daha büyümelerini bekleyeceğiz. Muhtemelen bir iki hafta falan daha beklerim galiba böyle olmalarını, büyümelerini. E ama tabii burada dikkat edilmesi gereken şey şu, okuduğumla ilgili söylüyorum. Daha bir tecrübem olmadı ama tere ve rokalar otuz gün civarında, kırk gün civarında e, tüketilebilir vaziyete geliyor. Ama ıspanaklar öyle değil. Ispanakların üç ay gibi bir süresi var. Yani o yüzden büyük ihtimal şu sağ tarafı ektiklerimiz olan işte tere roka, onları muhtemelen on on beş gün sonra çıkarırız ama bu taraftaki maydanozlarımızı biraz daha bekleyeceğiz sanki. Öyle bir durum var. Onunla ilgili artık üçüncü bir videoyu da çekeceğim inşallah. Ee, şeye gelince, ekme durumuna gelince, toprağa aktarma durumuna gelince. Durum bu. Ee, herkesin sağlığı, sıhhati, e, hayatı yolundadır inşallah. Allah herkesin yardımcısı olsun. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.